Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle mor lahana salatası yapımını paylaşmak istiyorum. Hani bu lokantada yediğimiz mor lahana salatası var ya, çok güzel olan bu tarif sizlerle. Mor lahanamızın dış kabuğunu atıyoruz. Daha sonra içerisindeki damarını da çıkarttıktan sonrasında incecik doğrayalım arkadaşlar. Suyun altına tutalım, yıkayalım iyice arkadaşlar. Daha sonra içerisine tuz koyup ovalım, iyice suyunu çıkaralım. İçerisine iki tatlı kaşığı iri tuzdan koydum. Daha sonra iyice ovuyoruz arkadaşlar. İçerisine üç yemek kaşığı sirke koyup tekrar ovmaya devam ediyorum arkadaşlar. İçerisine yarım limon, üç yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra arkadaşlar kavanoza basalım ya da üzerine bir streç film kapatalım. Hem hazır hemen yemeğe tüketilmeye hem de bir gün bekledikten sonra herhangi bir gün açıp tüketebiliriz bu güzel salatamızı arkadaşlar. Arkadaşlar bu salatamızı tek başına da tüketebiliriz. Dilerseniz içerisine haşlanmış mısır, kornişon salatalık turşusu, haşlanmış patates doğrayıp da tüketmemiz mümkün. Gerçekten çok güzel oluyor. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sağlıklı, sıhhatli, güzel günler diliyorum. Sevgi ve saygıyla kalın.